Ontrail Pazarlama İletişim Ticaret AŞ tarafından Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün 19.04.2024 tarihli ve 55.178 sayılı izniyle gerçekleşen kampanyanın çekilişine hoş geldiniz. Birazdan asil ve yedek talihlilerimizi belirleyeceğiz. İstanbul ilinde bulunan Kanyon AVM içindeki Ontrail mağazasında kasalarda veya ontrailstore.com internet sitesinden tek seferde 1000 TL ve katları tutarında alışveriş yapanlar kampanyaya katılım sağladılar. Çekilişimizde toplam katılım sayısı 10.715 olarak gerçekleşti. Çekiliş listesi noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından da kayıt altına alınmıştır ve değiştirilmesi mümkün değildir. Birazdan arkamda gördüğünüz toplam katılım sayısının rakam hanelerini oluşturacak boş küreler noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından kontrol edilecek ve birler basamağından binler basamağına kadar 0'dan 9'a kadar 10'ar adet, binler basamağında ise 0'dan 1'e kadar 2 adet numaralı top yerleştirilecek. Şimdi kürelerimizi kontrol etmek ve topları yerleştirmek üzere noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkilimizi buraya davet ediyorum. Beyoğlu 39. Noterliği Katibi Sayın Hasan Uyar ve Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü Kadıköy Şubesi Müdürü Sayın Mustafa Pan, sizler de hoş geldiniz. Kontrolümüze birler basamağı küremizden başlıyoruz. Birler basamağı küremizi öncelikle boşaltıyoruz. Boş olduğunu gösterdikten sonra Milli Piyango yetkilimiz ve noterimiz 1'den 9'a kadar rakamları yerleştirecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
0 1.
Şimdi onlar hanesinden devam ediyoruz. Bu küremize de 0'dan 9'a kadar 10'ar adet olmak üzere top yerleştireceğiz.
1.
1,
0 5 6.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Yüzler hanesinden kontrolümüze devam ediyoruz. Bu küremize de 0'dan 9'a kadar 10 adet numaralı top yerleştirilecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Kontrolümüze binler hanesinden devam ediyoruz. Bu küreye de 1'den 9'a kadar 10 adet numaralı top yerleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Kontrolümüze 10 binler hanesindeki küremizle devam ediyoruz. Buna da toplam katılım sayımız kadar 1 ve 2 0 ve 1 olmak üzere 2 numaralı top yerleştirilecek. 1, 0. Noterimize ve Milli Piyango İdaresi yetkilimize teşekkür ediyoruz.
Kampanya kapsamında bir kişi Ford Transit 2012 model karavan ikramiyesi kazanacaktır. Öncelikle asil talihlilerimizi ve akabinde yedek talihlilerimizi belirleyeceğiz. Asil talihlilerimiz ikramiyesini teslim almazsa süresi sonunda hak yedek talihlimize geçecektir. Eğer çekilen numara toplam katılım sayımızdan büyük ise çekiliş tekrar edilecektir. Ayrıca bir kişi birden fazla ikramiye kazanamaz kuralı gereği mükerrer kazanan olması durumunda ilk sırada kabul edilecek ve diğeri için çekiliş tekrarlanacaktır. Şimdi noterimizi ve milli... Çok özür diliyorum. Şimdi çekilişimize başlamak üzere lütfen sağ ellerimizi kaldıralım. Karıştıralım. Çekelim. 568. 568.
Sanem Ceren Karahan, İstanbul.
Sanem Ceren Karahan İstanbul'dan Ford Transit 2012 model karavan ikramiyemizin asil talihlisi oldu. Şimdi yedek talihlimizi belirlemek üzere lütfen topları atalım. Ellerimizi kaldıralım. Karıştıralım. Çekelim. 17.250.
Büyük.
Toplam katılım sayımızdan büyük olduğu için çekilişimizi tekrarlıyoruz. Atalım lütfen. Karıştıralım. Çekelim. 1196. 1196.
Sarp Tolunay, İstanbul.
Sarp Tolunay İstanbul'dan Ford Transit 2012 model ikramiyemizin yedek talihlisi oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Atabiliriz topları. Çekiliş sonuçları 3.09.2024 tarihli Takvim Gazetesi'nde yayınlanacaktır. Kazanan talihlilerimize hayırlı olmasını diliyoruz.